Merkez üssü Kızılsu Uygur Sincan Özerk Bölgesi olan Kırgızistan'daki kardeşlerimizi etkileyen yedi nokta iki büyüklüğündeki depremden dolayı etkilenen tüm Türk dünyası halklarına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Tüm dünyanın sessiz olduğu bu katliam bir an önce sona ermesini temenni ediyoruz. Herkes sussa biz ifade etmeye devam edeceğiz. İsrail zulmünü her geçen gün arttırarak devam ettiriyor. Artık bir soykırıma dönen süreçte orada yaşayan özellikle çocukların, kadınların, sivillerin gıdaya ve suya erişimi konusunda çok ciddi sorunlar oluşturuyor. Bir an önce bu zulmün sona ermesini, harekatın durdurulmasını ve insani yardımların Gazze'ye ulaştırılması konusunda tüm dünyanın inisiyatif almasını temenni ediyoruz.